Tamam, hadi görüşürüz.
Samsunspor'un 59. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla atılan işaret fişeğinin Kurupelit Yat Limanı'nın hemen karşısında bulunan teknelerin konuşlandığı alandaki çalılık araziye düşmesi sonucu yangın çıktı.
İleriye doğru çekiyor. Gerçekten de hummalı bir çalışma var şu anda yat limanının bulunduğu kısımda.
Yangın rüzgarın da etkisiyle büyüdü. Olayın 112 acil çağrı merkezine bildirilmesiyle bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangının bölgedeki teknelere zarar vermediği öğrenildi. Yangın ekiplerinin hızlı müdahalesiyle yaklaşık bir saat içerisinde söndürüldü.
Evet, bir yandan da tabii ki şunu söyleyelim sevgili izleyiciler. Rüzgar da çok kuvvetli olduğu için otların da kuru olmasıyla birlikte dediğimiz gibi sıçrayarak aslında yangın uzun sürüyor diyebiliriz. Tabii ki itfaiye erleri de şu anda yangını hızlı bir şekilde söndürmeye çalışıyorlar. Hızlı bir şekilde çalışıyorlar diyebiliriz sizlere. Daha büyük facialara sebep olmaması adına çalışmalarını gerçekleştiriyorlar burada. Şimdilik bizim buradan aktaracaklarımız bu kadar. İyi akşamlar diliyoruz efendim.